Ee, Yeni Medya Uygulama Atölyesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Türkiye Oyun Geliştiricileri Derneği Başkan Yardımcısı Özgür Karayalçın'la birlikteyiz. Özgür Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler davetiniz için.
Rica ederiz. Ee, Bugün e, oyunun gelişim süreci, tarihi ve nasıl evrildiğinden bahsederek başlayalım isterseniz sohbetimize.
Ee, aslında oyun e, insanoğlu var olduğundan beri e, insanoğlunun e, hayatının içerisinde olan e, bir aktivite. E, her şeyi oyunlaştırarak hayatı yaşamayı e, tarih öncesine dayanan e, süreçlerden bu yana yaşıyor aslında insanoğlu. E, tabii dijital anlamda düşündüğümüzde de ilk bilgisayarlar çıktıktan sonra bilgisayarlar üzerinden basit oyunlar yapılmaya başlanmış. Ardından konsollar e, hayatımıza giriyor. Ve e, aslında konsollar da e, halka ulaşmada biraz sıkıntı çekiyor. Çünkü çok pahalı. Herkes alıp evinde konsolları oyun oynayamıyor. E, ne zaman ki e, konsollara tak çıkar şeklinde e, yüzlerce oyunu e, tek bir konsolda oynama imkanı çıkmasının ardından biraz daha halk için, son tüketici için aslında konsollarda oyun oynamak anlamlı hale geliyor. Ve e, ardından e, başta Amerika olmak üzere e, tüm dünyada, uzak doğu piyasasıyla öncelikli olmak üzere tüm dünyada evlere konsollar girmeye başlıyor. E, tabii e, ardından bilgisayarlar da yine kişisel bilgisayarlara dönüp e, evlere girmeye başladıktan sonra bilgisayarlarda oyunlar geliştirilmeye başlanıyor ve bilgisayar oyunları yaygınlaşıyor. E, bu dönem tabii Türkiye'de biraz daha e, oyun sektörünün e, arkasında kalıyoruz. Bunun gerekçesi de aslında hem konsollara hem de bilgisayarlara oyun geliştirmek bir kültür işi ve aynı zamanda bir insan kaynağı yetkinliğine ihtiyacınız var. E, belki de yüzlerce insanı çalıştırmanız gerekiyor ve çok ciddi paralar harcamanız gerekiyor. Biz biraz aslında bu aşamada e, geride kalıyoruz ama özellikle Amerika ve e, Uzak Doğu, Japonya e, bu alanda e, oyun sektörünü ilk yıllarda domine eden ülkeler.
Ee, Aslında bir sonraki soracağım sorunun da cevabından biraz bahsettiniz. Ben de size tam e, Türkiye'deki oyun geliştirme ve e, bu endüstri hakkında ge- genel bir değerlendirme yapmanızı isteyecektim. Ee, Biraz daha açarsak Türkiye'deki bu pazarı nasıl değerlendirebiliriz?
Aslında tabii e, biraz önceki yine bıraktığım yerden devam edersem o zaman e, iki binli yılların başlarına kadar Türkiye'de böyle yavaş yavaş e, filizlenen bir oyun geliştirme pazarı vardı. Bunun da aslında en büyük engellerinden birisi yine e, konsollara ve bir P C'lere oyun üretmenin aslında çok kolay olmaması, e, zor olması ve e, maliyetli olmasını e, örnek gösterebiliriz. E, iki binli yılların aslında ortasından itibaren ise bambaşka bir döneme geldik. Ee, özellikle Türkiye'de e, ve dünyada özellikle e, mobil cihazların yaygınlaşmasıyla birlikte aslında e, kullanıcılar mobilde de oyun oynamaya başladı. E, Türk oyun şirketleri e, ve yeni kurulan dönem şirketler e, bunu çok ciddi bir şekilde e, aslında e, gözlemlediler ve burada oyun geliştirmeye başladılar. E, ve burada aslında P C'ye göre biraz daha, bilgisayara göre, kişisel bilgisayarlara göre biraz daha e, avantajlıydık. Çünkü e, üç beş arkadaş bir araya gelip oyun geliştirebiliyorsunuz. Aslında mobilin güzel tarafı da biraz bu. Ve o dönemlerde tabii ki mobilde çok fazla oyunda olmadığı için pazarda henüz daha satüre olmamıştı. Ve kullanıcılar e, sizin oyununuzu indirebiliyordu. Organik indirmelere çok rahat erişebiliyordunuz. Aslında bu bizim e, oyun sektörünün filizlenmesini de e, sağladı diyebilirim mobil tarafta. Ve çok ciddi bir şekilde şirketlerimiz kuruldu. E, ve e, iki bin onlu yılların aslında başlarında e, Türkiye'de ciddi bir oyun sektöründen bahseder hale geldik. iki bin on dört yılına geldiğimizde de bizler oyun sektöründeki firmalar bir araya gelerek ilk defa dernekleştik ve Dijital Oyun Geliştiricileri Derneği'ni kurduk. Ardından bir yıl sonra Bakanlar Kurulu kararıyla, o dönem tabii Bakanlar Kurulumuz vardı. Şimdikinden biraz daha farklı bir sistem vardı. Bakanlar Kurulu kararıyla Başbakanımızın, o dönemki Başbakanımızın imzasıyla Türkiye adını kullanmaya hak kazandık ve Türkiye Oyun Geliştiricileri Derneği olduk. Bununla birlikte de aslında yine Türk oyun sektörü hızlı bir ivmelenmeye gitti. Tabi ardından farklı destekler var ama onları da belki birazdan konuşuruz.
E, oyun geliştirme sektöründe Türkiye'nin güçlü yanları var mı? Varsa neler? Ve uluslararası alanda rekabet avantajlarımız neler olabilir?
Tabii e, mobilde biz e, büyümeye başladık ama P C ve konsolda çok güzel e, oyun üreten şirketlerimiz, başarılı şirketlerimiz var e, hala e, halihazırda. E, tabii e, zayıf yanlarımız bir kere finansal e, finansa erişim. Bundan neyi kastediyorum? E, Amerika'da kurulan bir oyun şirketi e, henüz daha oyununu tamamlamadan belki de e, beş on milyon dolar değerlemelerle e, yatırım alabilirken Türkiye'de iki binli yılların, iki bin onlu yılların başlarından bahsediyorum. E, maalesef oyun şirketlerine yatırım yapılmıyordu. Bu bizim aslında çok ciddi bir e, engelimiz önümüzde. Tabii son yıllarda e, çok ciddi başarılar elde ettikten sonra ilk unicorn'un, ikinci unicorn'un oyun, Türk oyun sektöründen çıkmasının ardından yatırımcılar çok ciddi ilgi gösterdiler ve arada aslında orada bayağı bir engel aşmış olduk ama ilk başlarda tabii ki durum böyle değildi. En büyük engelimiz, dezavantajımız finanstı. Hala da ben öyle görüyorum. Sonuçta beş altı yetenekli genç bir araya geldiğinde bir oyun geliştirmek istediklerinde yeterli bütçeyi bulmaları biraz zor. Yatırımcılarla bir araya geldiğimizde değerlemeler daha düşük tutuluyor ve ilk tohum yatırımı elli bin dolar, yüz bin dolar gibi çok düşük rakamlarla konuşuluyor. Tabii ki yüz bin dolarda hayal ettiğiniz oyunu geliştirmeniz mümkün değil. Bu anlamda önümüzdeki en büyük engelin ben yine finans olduğunu düşünüyorum. İnsan kaynağı anlamında özellikle sektör ilk büyümeye başladığında çok ciddi bir sıkıntı vardı. Çünkü oyun geliştirmeyi bilen yetkinlikte insan sayısı çok fazla değildi. Ama Sektör büyüdükçe buraya aslında gençlerin ilgi göstermesi, yapılan eğitimler, çalışmalar neticesinde belli bir noktaya geldi insan kaynağı yetkinliğimizde. Şu anda herhalde ülkemizde binin üzerinde firma olsa bu sektörde de yine on on beş bin çalışan olduğunu tahmin ediyoruz, öngörüyoruz. Bu da aslında o anlamda da ciddi bir engeli aştığımızı gösteriyor.
E, Genç oyun geliştiricileri için Türkiye'de mevcut destek ve olanaklar nelerdir? E, aynı zamanda sizin de başkan yardımcısı olduğunuz bu dernekte bu olanaklar ve desteklerle ilgili bir adım var mı?
Türkiye Oyun Geliştiricileri Derneği'nin aslında kurma amacımız özellikle kamu nezdinde Türk oyun sektörünü aslında kamuya anlatmak, onları bilinçlendirmek ve burada Türk oyun sektörünün çok ciddi potansiyel olduğunu aktarmak. Bunun için de Türk oyun sektörünün nasıl destekleyeceklerini tartışmaktı. Bu maksatla da Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızda, Ticaret Bakanlığımızda, Kültür ve Turizm Bakanlığımızda, Gençlik ve Spor Bakanlığımızda çok yakın ilişkiler içerisindeyiz. Birlikte çalışıyoruz. Özellikle Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımıza bağlı olan teknokentlerimizde e, Türk oyun şirketlerinin e, rahat kabul edilmesini e, amaçlıyorduk ve bununla ilgili çalışmalar yaptık. Türk oyun sektöründeki şirketlerin bazı sıkıntıları vardı. Onların e, önündeki engelleri kaldırmaya çalıştık. E, aynı zamanda e, Ticaret Bakanlığımızda da Türk oyun e, şirketlerinin ihracat aşamasında ihtiyaç duyduğu destekleri e, nasıl verebiliriz, neler yapabiliriz? Birlikte onları tartıştık bakanlarımızla ve e, Türk oyun şirketlerine yönelik iki bin on beş yılında çok özel destekler çıktı. Bu destekler reklam ve tanıtım desteği, pazarlama desteği, komisyon iade desteği, oyun geliştirme desteği gibi farklı farklı destekler çıktı. E, yatırımcıların ilgisi ve bu desteklerin de sayesinde e, geliştiricilerimiz aslında e, hızlı bir şekilde pazara açılmayı sağlayabildiler ihracat anlamında. Bu da Türk oyun sektörünün aslında iki bin on beş yılından itibaren artan başarısında çok ciddi bir katkısı oldu. Şu anda da yine iki bin yirmi iki yılında o destekler yenilendi ve hem arttı destekler hem de çeşitlendi. Bu anlamda da sektöre giriş yapan genç geliştiriciler yatırımcılardan herhangi bir ön finansman aldıktan sonra bu destekleri de kullanarak aslında oyunlarını hem geliştirebilir hem de pazarlayabilirler.
E, Peki Türkiye'de oyun geliştirme eğitimi ve nitelikli yetişmiş insan kaynağı konusunda neler yapılıyor?
Bu alanda da aslında birçok eğitim programı düzenledik geçmişte ve e, Türk oyun sektörüne hem oyun girişimcisi hem de oyun geliştiricisi, tasarımcısı yetiştirmesi için e, çalışmalar yaptık. E, birçok genç bizim eğitim programlarımızdan faydalanarak e, aslında sektöre e, insan kaynağı olarak yetişmiş oldu. E, tabii özellikle sektörün çok hızlı büyüdüğü dönemde e, bu insan kaynağıyla ilgili ciddi sıkıntılarımız vardı maalesef. E, ama e, Gençlerin özellikle sektöre çok yoğun ilgi göstermesi ve yeni şirketlerde aslında yeni yetkinliklerle birlikte çalışmaya başlamayla birlikte bu alandaki sıkıntımız biraz azalmış durumda. Bir dönem tabii ki hyper casual oyun türlerinin Türkiye'de çok başarılı olması ve bu alanda çok hızlı büyümesinin ardından şu anda bir orada bir duraklama oldu. Bu da aslında sektördeki genç insan kaynağının da farklı alanlara yayılmasına da sebep oldu. Özellikle hyper casual'dan sonra birçok genç geliştiricinin bir araya gelip P C konsol oyunları geliştirdiğini görüyoruz, gözlemliyoruz. Bu da aslında mevcut insan kaynağımızın yetkinliğinin de farklılaştığını, daha derinleştiğini gösteriyor bize. Aslında bu da ekosistemimizin biraz daha olgunlaştığını gösteriyor bize. İnsan kaynağı anlamında ve şirketlerimiz anlamında iki taraftan da bu olgunlaşmanın neticesinde ileride çok daha büyük ölçekte oyunlar, çok daha farklı platformlara oyunlar geliştirebileceğimizi düşünüyorum.
Oyun geliştirme sektöründe sürdürülebilir bir gelir modeli oluşturmak için önerileriniz var mı? Siz de bu sektördesiniz.
Bu kısım çok önemli aslında. Çünkü şirket aslında olduktan sonra gelir tarafını hep düşünmeniz gerekiyor. Bir şirketin hayata kalması için en önemli şey aslında finansal anlamda gelir üretebilen bir model oluşturması gerekiyor. Ve şirketler genelde girişimcileri incelediğimizde şirketlerin aslında kapanması ve batması, yani iflas etmesi de en çok finansal akıştan kaynaklanıyor. Belki alacağı para var ama o parayı zamanında alamadığı için batan birçok şirket oluyor. O yüzden geliri birinci günden düşünmeleri gerekiyor. P C ve konsol tarafında biraz daha aslında bu sistem oturmuş gibi oyunu ilk aşamada satıp aslında gelirini elde edebiliyorsunuz ama mobil tarafta biraz daha ücretsiz indirmeler oluyor ve orada oyun türlerine göre çok farklı gelir yöntemleri oluyor. Bunun için Hyper Casual'da biraz daha reklam ağırlıklı bir gelir modeli oluyor. O da biraz hibrit casual'a kaydı son zamanlarda. Reklamın yanı sıra oyun içi satışla birlikte bir gelir elde etme yöntemi de var aynı zamanda. Casual'da ve midcore'a biraz daha ilerlediğimizde ise burada reklam ve oyun içi satış dengesini kurmaları gerekiyor. Bizim mesela son oyunumuzda yaşadığımız sıkıntılardan birisinden bahsedeyim ben. Biraz daha oyun içi satışı aslında kullanıcıları yönlendirdik ve reklamı biraz daha kıstık oyunda. Bu da aslında bizim oyundaki engagement'ımızı, yani o etkileşimimizi düşürdü. Ee, ve aslında oyun içi satışımız da o kadar istediğimiz seviyeye çıkmadı. Bu durumda tekrar biz geri adım attık ve yüzde otuz reklam, yüzde yetmiş oyun içi satıştan biraz daha yüzde elli yüzde elli modeline geri döndük. Ee, böylece e, reklamla birlikte aslında para harcamaya kapasitesi olmayan kullanıcıları da çekmiş olduk. Ama para harcamak isteyenleri de hala o alanı açık bıraktık. Ee, ve böylelikle etkileşimi tekrar arttırmış olduk. Yani burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Ee, oyun içi satış yüzde yüz olabilir tabii ki. Ee, reklam hiç olmayabilir ama sizin kullanıcı kitleniz buna uygun değilse burada reklamı biraz arttırmanız gerekiyor. Ee, yüzde yüz reklam verebilirsiniz, hiç oyun satış olmaz ama bu sefer gelirlerinizi maksimize edemeyebilirsiniz. Ee, oyun satış kesinlikle olması gerekiyor. Ee, çünkü bir kesim kullanıcı Balina diye tabir ettiğimiz kullanıcılar belki de bir oyun için kimi zaman beş yüz dolar, bin dolar para harcayabiliyorlar. Özellikle Amerikalı kullanıcılar bu yüksek harcamaları yapabiliyorlar. E, o yüzden sizin oyun içerisinde sunmuş olduğunuz asetlerin, varlıkların aslında bin dolar, iki bin dolar, üç bin dolar aylık e, satış yapabilecek, bir kullanıcıya satış yapabilecek, satış yapabilecek asetler olması lazım. Bunu siz oyun içerisinde bu imkanı sunuyor olmanız gerekiyor. Yani sınırlı bir satış imkanı varsa o zaman çok büyük balinaların aslında yüksek harcama yapmasının önünde bir engel koyuyorsunuz. O yüzden balinaların, yani çok para harcayan kullanıcıların da yüksek harcama yapabileceği tutarda asetleri oyun içerisinde barındırmanız gerekiyor. Hiç para harcamayacak ve sadece reklam izleyebilecek kapasitedeki kullanıcılar da yine etkileşim için, engagement için, oyun içerisinde tutmak için belli alanda reklamda, ödüllü reklamları da koyabilirsiniz.
Son olarak Özgür Bey, Türkiye'deki oyun geliştirme endüstrisinin geleceği hakkında öngörüleriniz nelerdir?
E, tabii ki sektörün içerisinden birisi olarak çok e, pozitif e, bakmak istiyorum ve bakıyorum. Ee, özellikle e, iki bin onlu yılların başlarında mobil bir e, fırtınayla birlikte Türk oyun sektöründe çok güzel şeyler oldu. E, iki bin onlu yılların e, sonlarıyla birlikte e, Hyper Casual'da çok ciddi büyümeler yakaladık ve her yıl ihracatımız katlanarak arttı. Şu anda o taraf biraz daha oturmuş durumda. Artık biraz daha casual ve P C oyunlarına daha fazla sektörümüz kayıyor şu anda. Ee, bu aşamada artık ekosistemin daha olgunlaştığını görüyoruz. İnsan kaynağı sayımız arttı, şirket sayımız arttı. Bu alanda yapılan, yapılan yatırımların sayısı arttı. E, yurt dışında çok ciddi bir ilgi var. Özellikle e, Amerika'dan, Avrupa'dan yatırımcıların çok ciddi ilgisi var. E, bu da aslında İstanbul'u e, Avrupa'nın sayılı oyun ekosistemlerinden birisi haline getirdi. Ankara yine e, keza o şekilde çok e, büyük ve başarılı bir oyun ekosistemi haline geldi. Bu aslında Türk oyun sektörünün dünyada adından söz ettiren nadir ekosistemlerden birisi haline gelmesini sağladı. Geleneksel olarak çok başarılı ülkelerin yanına Türkiye'nin de adını yazdırmış olduk son yıllarda. Ee, önümüzdeki yıllarda da özellikle ekosistemimizin olgunlaşmasıyla birlikte daha farklı alanlarda, daha farklı türlerde oyunlar geliştiren şirketlerimiz var. Bunların başarılı olmasıyla birlikte ben oyun sektörümüzün katlanarak büyüyeceğine inanıyorum. iki bin onlu yılların sonunda yazmış olduğumuz başarı hikayesini iki bin yirmi yılların sonlarında bambaşka bir bölümde yazmaya devam edeceğimize inanıyorum ve Avrupa'nın yine sayılı oyun ekosistemlerinden birisi olarak kalacağımızı düşünüyorum.
Umarım dediğiniz gibi gerçekleşir her şey. Bugünkü keyifli konuşmanız için çok teşekkür ederim. Davetimizi kırmayıp geldiğiniz için de ayrıca teşekkürler.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Ee, o zaman hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.